Vursaydı.
Merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle Minecraft parkur oynuyorum. <coughs> Dersten girelim. Hiç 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 dokumayacağım. İngilizce bir şey bilmiyorum. Şuradan levelimi 20 yapmalıyım. 20 diyorum, 2000 yapmalıyım. Yoksa oynamıyorum. Kardeş sen nerede oyuna geldin? Geliyor oyuna gelecek yani, beni rahat bırakmayacak. Her videoda videoya baskın yapıyor ya. Sıkıldım artık bundan. Kaçacağım lan. Zaten 46'da ya.
Niye zahmet ettirdin lan bana? Madem yukarı çıkacağım. Ama deli gibi niye aşağı indirdin? Keşke direkt balıkları atsaydım.
Kardeş vallahi döveceğim bu parkuru yapacağız. Nasıl parkur lan bu? Bir
Abi sen ne kadar uzun. Ha o değil mi?
checkpoint var mı ulan? Ben seni
Benim var.
yatak mı alacağım? Şimdi. Mal.
Ananı satayım malzeme. Yoksa en aşağıda mı?
En aşağıda nasıl bir yer olacağını biliyor musun? En aşağıdaki. Gel. Buraya yatak koy. Bu benim. Git kendine yatak yap gel.
Bak yapayım geleyim.
Evet al sana yatak. Aferin yatak yaptı. Uyu.
Uyuyamıyorum.
Şimdi iflah olsun diyor ya.
Benim yatağım ne kadar güzel.
Piç oyun piç. Yok. Checkpoint falan da yok.
Bunlar neden yapılmış lan?
Obsidian'dan
Benim tek sorun değişti ondan dolayı. Yani ben şeyi yükledim ya o yüzden.
hile yapacağım. Hile. Hile. Reset de hile yap. Headshot. Hile kullanın. Ananın. Lan ne yapıyorsun lan?
Lan göremiyor musunuz? Ben uçuyorum bak. Aslında uçmuyorum. Köşede duruyor. Lan köşesi.
Ne köşesi lan, yürü git.
Lan sıçtım.
Hile yapıyor diyor ki köşeye duruyor. Ama arkasından güzel vurdu. <laughs> Salak.
Sana dokunamam diye. Sana dokunamıyoruz diye artistlik taslıyor.
Ne yaptın lan? Dur.
Hız iksiri var lan burada.
Zaten telefon şurada salak.
Yavaşlık mı?
Ben telefon var. Sen onları alırsın. Lan! Adam
Hepsini almış ya mal ya. Vurma lan.
Sen ben gibi biliyorlar sana bir şey yok. Ölürken yanından ışınlandı.
Oha, speed bloğu var burada. Ananı sikeyim. Küfür artık var lan kanalda. Amına koyarım ha vurma. Geç önden.
Lan! Düşüyor az kalsın. Ananı satayım, kendimi sallamaz.
Ben ölmedim. Hiç güzel parkur yok ya. Yapanın da var ya. Bir de en iyi parkur diyorlar. Yapanı Türk herhalde ya.
Sen salak mısın? Türkçe falan değilsin zaten.
Sen nasıl bir parkur yapmışsın? Piç bütün oğlum sen. Piç çağır ya. Parkuru yapanın amına koyayım. Amına koydum onu. Amına soktum onu.
Ben çözüm yolunu buldum.
Amına soktum onu. Hile mi kullanıyorum? Amına soktum onu. Gerçekten amına soktum onu. Ya.
Çözüm yolu buldum.
Piç. Piç gibi parkur orospu. Zıpla bak git.
Lan bu zıplama şeyi ne lan?
Zıplamayı götürmüş orospu evladı. Ananı sikeyim işte ya. Oynamıyorum ama böyle parkuru.
Ben gittim.
Ben oynamıyorum böyle parkuru.
Ne?
Geçiyor. Aha.
Ben jump postla geçtim hepsini. <laughs>
Torçlarla geldi.
Yanlış iksiri koymuş adam.
Piç orospu.
Ben bilgisayarım.
Nasıl parkur lan bu?
Bu başım döndü.
Amcık. Dur dur.
Ben hiç fark etmez fark.
Bekleyin. Orospu parkur. Biz bu parkur için oynayacaktık ya. Ya he ya. Ya burada başlıyor. İlgi bırakıyor arkadaşlar. Bekliyor basardan. Başlayacağız. Bunu böyle oynayacak mıyız ya biz? Kardeşim adam gibi parkur yapın lan. Moderatın da anasını da.
Bunu parçala yapak mı bunu? Hani bir kuru Var diye bir tane. Özellik.
Gel gel kardeş gel gel. Buradan başla patlamaya.
Aynen öyle. Elimizde kazmayla buraları kırarız parçalarız.
Derken
Oradayken de kırılmıyor ki bir.
kır şu parkuru.
Aslında ben TNT koymuşum.
Ne kadar uğraştığını biliyoruz kardeşim, ne kadar. Gün oynamaya çalışacağız. Yani seni burada böyle iyi kalp anlamaya çalışıyorum. İyi değilsin burada.
Bunu kim yapmışsa psikolojisi bozuk.
Kötülük yapıyorsun şu an.
Ya da parkur yapmasın.
Neyi kastettiğimizi bile kötülük. Bu parkuru yıkacağız. Sen kırmaya devam et, ben bir şey yapacağım.
Ya ben şu kitapları istiyorum. Kitapları istiyorum. İçindeki kitapları bana verin.
İşte abone de var ya. Orada okul tatil.
Kıramıyorum lan ben. Yatak da mümkün. Yatak kırmayacağım. Yatak özel. Lazım.
Oha.
Nasıl? Beni de uçurdun lan ama. Ananı satayım, yanlışlıkla yaktım. Beni de öldürdün lan.
Piç. Biz burada parkur yapmaya çalışıyoruz, o ne yapıyor?
Nasıl öldürdün ben?
Videoda sessizim çünkü. Zaten sesli konuşmaktan nefret ediyorum. Bir ara hep videolarım sessiz oluyor, zaten sinirleniyor. O güzel var ya, beni sinir ediyor.
Ya ama kodum ya. Öldürüyor beni.
Biraz da seni güzel kılıçla öldürüyor.
Amına.
<laughs> Kendisi öldü zaten.
Ne? Ne salak.
Arkadaşlar bu parkur kurana kadar bitecek.
Amına kodumun piçi. Ananı satayım. Çok erken bastım ben.
Küfür etmem.
He? Lan. Allah'ım yarabbim.
Ben ölmüyorum.
Hep senin özel kıyafetlerin var. Amına kodum, bir daha vurursa seni sikerim. Benim yine ağzımı bozdun sen. He? Ölsün.
Videoda küfür çok içeriyorsun. Benden daha fazla küfür ediyorsun.
Ne? Ölmüyor.
Tüm kanallar zaten küfür var.
Belli etmemeye çalışacaklar.
Biz küfre karşıyız ama.
Kardeş. Küfür ediyorsun.
Ya
Asabını bozma oğlum, ne küfüre karşı. Tüm kanallar şu ana kadar küfür ediyor.
mesela
Piç mi istiyorlar? Orospu diyorlar. Videoya çıktıklarında bu orospular bize abone olsun da falan diyorlar aslında.
beleş torcu var.
Öyle bakmayın, adam uysaldır. Videoda çıkınca uysaldır. Haklı görenler artı birleşsin.
Gel lan.
Bu adam uysaldır, küfürbaz değildir demeyin.
Seni çapalayacağım, gel buraya. Neredesin?
Tüm herkes küfürbaz.
Neredesin?
Bazı piçler diyor ki küfür etmeyin lan falan diyorlar. Ama onların teki küfürbaz.
Izgara patlatayım mı?
Patlatırsan amına koyarım.
O zaman başka yere atıyoruz. Aman satayım. Patlatamam.
Ben de öldüm ya.
Bana bir şey olmadı. Nedense bilmiyorum.
Hiçbir yere bir şey olmamış lan. Neyse arkadaşlar. Parkur hiç güzel değil. İndirme linkini koysak ağlarsınız. Esnaf diyorum valla. Parkur linkini yok arkadaşlar. Çünkü MKP Master'dan. Kipi Master'dan. İnadına bu parkuru sileceğim lan. Bok gibi parkur yapmış. Ben ölmedim hala.
Bak TNT'yi nasıl patlatıyorum uzaktan okla.
Bak ben ölmedim o. Sen buradan ölüyorsun deme. Sen buradan ölüyorsun deme. Buradan aşağı düş bir kere ölüyorsun deme. Bana bak, ben ölüyor mu? Ben ölüyor mu?
Ta yanlara düştü. <laughs> Tamam abi. Abi sen atmadım ben. TNT koy diyordum.
Oha. Onu almışım, bana karşı mısın?
De ikimiz de geberdik.
Süper.
Sende keep inventory var. Bende yok.
Çünkü
Neden ne? Aferin ne değildir adam bana ne?
kolay sağ ol. Neyse arkadaşlar, bu bölümden sonra parkur bok gibi. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Birinci parkur.